Selam hocam, nasılsınız?
İyidir İsmail. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam İlker Bey'le bir Flu TV'de program yaptınız.
Hı hı.
Bayağı ses getirdi. O çok konuşuldu. Onun üzerine bir şeyler konuşalım istiyorum. Böyle şimdi sizi şey diye biliyorlar. Hala da öyle biliyorlarmış herhalde. En büyük liberallerden Etyen Mahçupyan <laughs> diye bahsediliyor. Bu böyle bilinme
Ya belki en büyük değildir. Hani orta boy liberallerden de olabilir.
büyük liberallerden hala aynı sorular soruluyor.
Evet.
Siz liberal misiniz siz?
Evet. Ya valla o kadar çok yazı yazdım ki liberalizmi eleştiren ve hani liberal ideolojiyi ideolojik kapsamı içinde bir şekilde onun taraftarı olmadığımdan. Ama tabii insanlar şunu karıştırıyorlar. Mesela daha fazla otoriterlikle mukayese ettikleri için liberalliği ve liberalliğin de özgürlüklerden yana bir tutum olduğunu gördükleri için özgürlükten yana olan, işte eşitlikten yana olan ya da azınlıklardan yana olan falan gibi herkese liberal diyorlar. Yani liberal deyince böyle bir demokratik açılım, özgürlükçü açılım anlamını taşıyor.
Hı hı.
Ama tabii bu bizim dünyamızda böyle. Yani bir otoriterlik karşısındaki pozisyon açısından böyle. Yoksa eğer bir ideoloji olarak baktığımız zaman liberallik çok sıkıntılı bir, yani liberalizm dediğimiz şey çok sıkıntılı bir ideoloji. Ayrıca şunu da söylemek lazım, özgürlük kavramını da uydurmuş olan, üretmiş olan bir ideoloji değil. Yani liberalizmden çok önce de özgürlük nosyonu var insanlarda. Liberalizme en zıt olan rejimlerde de kendilerine göre başka bir özgürlük tanımı, mesela başka bir demokrasi tanımı vesaire var. O yüzden yani liberalizmin tekelinde olan bir kavramdan da söz etmiyoruz ama liberalizmin kendisi sıkıntılı bir ideoloji. Niye öyle? Çünkü dayandığı zihniyet öyle. Yani relativist zihniyet belirli bir aşama anlamına gelebilir. Dünya tarihi içinde baktığımız zaman nasıl bir aşama? Mesela bireyi öne çıkartma, bireye bir anlam verme, bireyi cemaatin dışında değer olarak görme. Bunlar doğru.
Ama öte yandan da bu bireyler arasında ilişki kurma açısından çok büyük zaaflar içeren bir ideoloji. Ve bugün zaten onu görüyoruz, yani göçmen meselesinde görüyoruz. Sınıfsal farklılıklarda görüyoruz. Bu demokratik boşluk denen, yani yöneticilerle halk arasındaki mesafede görüyoruz. İnsanların birbirine yabancılaşmasında görüyoruz. İnsanların piyasa karşısında nesneleşmesinde görüyoruz. Dolayısıyla hani çok matah bir şeyden bahsetmiyoruz liberalizm dediğimiz zaman.
Demokratlıkla yani siz kendinizi tanımlasanız liberal değil demokrat olarak tanımlarsınız.
Evet.
Biz bunu biliyoruz. Yazılarınızdan da biliyoruz ama videolar daha çok seyrediliyor herhalde yazıların <laughs> okunmasından daha ziyade. Onun için netleştirelim diyorum ben. Yani siz neden liberal değil de demokratsınız? İkisinin arasındaki farkı böyle herkesin anlayabileceği şekilde nasıl anlatırsınız?
Şimdi liberal dediğimiz zaman tabii zihniyetler mukayesesi olarak bakarsak, yani daha relativist zihniyet, bireyin kendisi için her şeyi bildiğini, doğru bildiğini, kendine göre bir rasyonalitesi olduğunu ve bunun sınanmasının mümkün olmadığını söylüyor. Yani ben benim için bu doğrusu budur diye düşünüyorsam gidip onu yaparım.
Hı hı.
Mesela kime oy vermek istiyorsam onu seçerim. Ne satın almak istiyorsam onu satın alırım. Nereye gitmek istiyorsam giderim vesaire. Bu da kimsenin derdi olmaması lazım. Benim kişisel olarak belirli haklarım var diyor ve özneyi birey üzerinde yoğunlaştırıyor.
Hı hı.
Demokratlık özneyi ilişkiye getiriyor.
Hı
Hiçbir öznenin, hiçbir bireyin, hiçbir kişinin kendi başına bizatihi değerli olmadığını değil ama ilişkiye göre daha az değerli olduğunu, esas değer yaratan şeylerin insan varlığı söz konusu olduğunda ilişkiler olduğunu söylüyor.
hı.
Ve bu ilişkiler birden fazla kişiyi karşı karşıya getirdiği için karşılıklı bir gayret ve bir üretim anlamına geliyor. O ilişkinin de bir zihniyeti böylece oluşuyor. O ilişkinin bir modalitesi oluşuyor. Dolayısıyla bir ahlak oluşabiliyor.
Hı hı.
Çünkü ahlak dediğimiz şey başkalarıyla olan kurduğumuz ilişkinin kodlarıdır.
Hı
Şimdi eğerse ben bilirim, ben kendim için en doğrusuna zaten vakıfım, kimseye de ihtiyacım yok diyen bir başlangıç noktasından çıktığınız zaman ahlak kuramazsınız.
hı.
O zaman da toplumsal olarak hayatı kuramazsınız. O zaman da mesela fakirler sizi ilgilendirmez. Çünkü onlar zaten ya çalışmadığı için fakir olmuştur ya aptal oldukları için fakir kalmışlardır vesaire.
Hı
Yanından yürüyüp geçersiniz. Ama bir demokrat olarak baktığınız zaman o sizin sorumluluğunuz. Çünkü o fakir olanla ilişkiniz var.
hı.
Kurmamışsanız kaçındığınız bir ilişki var demektir. Ama sorumluluktan kaçamazsınız.
Hı hı.
Demokrat olarak baktığımız zaman bütün içinde yaşadığımız bütün toplumla ve sadece topluma değil, hayvanlar, bitkiler, doğa hepsiyle ilgili bir sorumluluk taşıyoruz.
Hı hı.
Ve bu sorumluluk kurduğumuz ilişkilerden neşet ediyor.
Hı hı.
O kurduğumuz ilişkilerin demokratça olması gerekiyor. Ben kendime demokratım deyince de bir şey olmuyor.
Hı hı.
Senin bana sen demokratsın diye demen gerektiren şekilde benim davranmam gerekiyor.
Hı hı.
Eğer nehirlerin ağzı olsaydı nehirler bana sen demokratsın diyebilmeliydi. Yoksa ben kendimden mülhem, hani kendimi büyük görerek ya da olumlu bir şeymiş gibi hani demokratım diyebilirim.
Hı.
Ama relativist zihniyete geldiğimiz zaman ya da liberal ideolojiye böyle bir durum yok. Sen ne düşünürsen düşün beni ilgilendirmiyor diyor oradaki insan.
Evet, herkes serbest.
Bu da bir yabancılaşma demek.
Evet.
Yani liberalizm sonuçta bir yabancılaşmaya kaçınılmaz olarak bizi götürecek olan bir paradigma diyelim. Demokratlık ise bir sorumluluğa doğru bizi kaçınılmaz olarak götürecek olan bir paradigma. Biri kişiden çıkarak, onu özneleştirerek bir model kuruyor. Demokratlık ilişkiyi bizatihi özneleştirerek bir model kuruyor.
Evet.
İlişkilerimiz nasıl, doğru mu diye soruyor. Halbuki liberalizme geldiğim zaman ben doğru muyum, iyi miyim, zengin miyim, akıllı mıyım vesaire gibi kendinle ilgili sorular soruyorsun. En fazla şunu soruyorsun, ben empati yapabiliyor muyum?
Hı hı.
Aslında empati meselesi bu ikisini ayıran çok önemli bir faktör. Liberallerin empati kurması mecburi. Çünkü adam kendine o kadar dönük ki. Ötekiyle ancak empatiyle ilişki kuruyor. Ama bir demokrata gidip empati kurmaktan bahsederseniz bu çok gülünç. Çünkü demokrat şöyle diyecektir: empati kurmaya gerek yok, git konuş.
Evet. İlişki kur.
Yani evet, ilişki kur yani. İlişki kurmayıp kendi evinde oturuyorsun, empati kuruyorsun. O zaman yani empati yapmak bir kaçış aslında.
Hı hı.
Felsefi olarak baktığımız zaman. Kötü bir şey değil. Hani empati yapmayan liberaller de var. O daha da kötü.
Evet.
Ama yani empati yaparak bir şey halletmiş olmuyorsun.
Evet. Konuşman, ilişkiye girmen gerekiyor.
Aynen öyle. Demokrat bakış içinden gittiğimiz zaman evet.
Zaten tek başına yalnız bir adada yaşayan bir insanın ahlaka ihtiyacı yok.
Kesinlikle.
Yani hatta şey derler, kasaba ahlakı diye bir şey var mesela.
Evet.
O orada şehirdeki gibi bir ahlak anlayışına gerek yok zaten. Çünkü küçük bir yer. İnsanlar kalabalıklaştıkça Bir ahlaka ihtiyaç oluyor.
Ama iki kişi bile olsan ahlaka ihtiyaç var.
İki kişi bile olsan, evet, birden fazla olduğun anda.
Yani ona sen ille de ahlak demeyebilirsin ama kodlar var. Yani öteki ben şunu yaparsam o ne hisseder?
Hı
Ben şunu yaparsam o ne düşünür? Nasıl anlar? Nasıl algılar? Bu soruları sormaya başladığın zaman ilişkiye adapte olmaya başlıyorsun. Karşı taraf da ilişkiye, aynı ilişkiye kendince adapte oluyor. O zaman o ilişkinin bir kodu ortaya çıkıyor. Bir normu ortaya çıkıyor ve bizim ahlak dediğimiz bu zaten. Senin dediğin gibi kalabalıklaşınca artık bütün bir sürü ilişki var.
hı.
Bu ilişkilerin ortak kodu ne, ortak normu ne diye bakıyoruz ve ona ahlak diyoruz.
Evet.
O zaman işte sokağa çıktığı zaman şöyle giyinilir, şu adam şunu deyince cevap olarak şöyle verilir vesaire gibi şeyler. Bu genel ortalama normları yansıtan şeyler.
Yani diğer zihniyetlerin o tırnak içinde oluşturduğu ahlakı konuşmuyoruz bile. Ama liberalizm, liberal zihniyetle demokrat zihniyet arasında bile bu ahlak açısından epeyce fark var aslında.
Çok fark var tabii.
Yani demokrat zihniyet en tepede duruyor.
Yani şöyle söyleyelim, en tepe hiyerarşi değil, şöyle.
En ulaşılması da en zor olan.
Liberalizmin içinden baktığımız zaman ahlak kurmak için bir gayrete gerek yok. Ahlak geleneksel olarak ve kültürel olarak kendiliğinden kurulmak durumunda.
Hı hı.
Yani ben seninle beraber yaşıyorsam ve liberal ideolojinin içinden bakıyorsak sen istediğini yapıyorsun, ben de istediğimi yapıyorum. Peki nasıl oluyor da beraber yaşıyoruz? Çünkü ortak kültürden geliyoruz.
Hı hı.
Beklentilerimiz benziyor.
Hı hı.
O yüzden de Batı dünyası mesela, liberal dünya, modernizmin, laikliğin, işte Hristiyanlığın, belirli bir tek tanrılı dinin getirdiği ortak kültürün içinde iken çok sorun olmadan bir şekilde beraber yaşayabiliyor. Ama göçmenler geldiği zaman, başka bir kültür yani <clears throat> geldiği zaman göçmene şunu diyor mesela Avrupa.
Hı hı.
Birey olarak sorun yok diyor. Birey olarak sen nasıl gezinir gezer ama ilişkilerini benim dünyama taşıma diyor.
Hı hı.
Çünkü ilişkiler başka bir ahlak demek.
Entegre ol diyor.
Yani aslında asimile ol diyor aslında.
Olamıyorsan da asimile ol diyor.
Entegre ol diyor ama o adam entegre olamıyor. Çünkü entegre olması için kendi kültürünü bırakıp gelmesini istiyorsan sen o entegrasyon değil. Kendi kültürüyle beraber seni onu içine alman lazım. O yüzden de sadece demokrat zihniyetteki toplumlarda entegrasyon olabilir. Demokrat zihniyette değilse ancak asimilasyon olabilir.
Evet, geçen bölümde o yamyamlığı konuştuğumuzda Bundan bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Yani liberaller bayağı yamyamlar o zaman.
Yani tabii eğer eti dışarıda bırakırsak sadece liberaller değil ama şu otoriter zihniyetteki olanlar, evet, evet onlar zaten bunu bir hak görüyorlar.
Onları zaten söylemiyorum. Yani onlar zaten. Evet.
Şimdi liberallerin şöyle bir tarafı var. Onlar yaptıklarının haklı olduğunu söyleyemiyorlar ama ötekinin yanlışları üzerinden kendilerini haklı çıkartıyorlar. Mesela ötekiler diyorlar ki onlar uyum sağlayamadı. Onların arasında terörist var.
Hı hı.
Onlar aslında kötü niyetli. Onlar aslında kendi çocuklarını entegre olmasın diye işte vaaz ediyorlar, kandırıyorlar vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Liberaller kendi yaptıklarını doğru olarak görmüyorlar o kadar fazla. Ama mesela ataerkil ve otoriter zihniyetlere gittiğimiz zaman onlar zaten asimilasyonu yapıyorlar ve zaten doğrusu da budur diyorlar yani.
Onlar zaten haklılar.
Çünkü bir hiyerarşi içinde bakıyor. Yani şöyle söyleyeyim, peki liberallikle demokratlığın benzer yönü var mı? O da var. İkisi de hiyerarşiye karşı bakıyor.
Evet.
İkisi de eş düzeyli. Ama eş düzeyli bakarken bir tanesi tamamen dediğim gibi kişilerden gidiyor ve kişileri eş düzeyli yapıyor.
Hı hı.
Ama demokratlık ilişkilerin eş düzeyli olması gerektiğini söylüyor bir anlamda toplum içinde.
Hı hı.
O yüzden de yani mesela kast sistemini bir demokrat mekanizma içinde yedirmen çok mümkün değil. Ya da ama liberal için de mümkün değil. Mesela böyle bir şey var, böyle bir benzeşme var.
Hı hı.
Daha alt kategoriye indiğimiz zaman felsefi olarak ve tabii sosyolojik olarak çok büyük fark var ama aralarında yani.
Yani bu bakışla şey bana, liberallik bana otoriter zihniyet, ataerkil zihniyet, oportunist zihniyetten biraz daha tehlikeli geliyor açıkçası. Demokratlık, demokrat zihniyete benzediği halde aslında mesela asimilasyona çok rahatça izin verdiği için asimilasyon, entegrasyon deyip asimilasyon.
Alternatif, evet. Evet. Ama şöyle İsmail, sana daha tehlikeli gelmesinin nedeni bugün yaşadığımız dünyada diğerlerine göre daha makbul addedilmesi.
Hı hı.
Başka bir dünyada başka türlü olabilirdi. Mesela sonuçta demokrat zihniyet son derece heterojen bir varlık sistematiği varsayıyor.
Hı hı.
Yani kimse kimseye benzemiyor, benzemek zorunda değil. Herkes kendisi olabilir, kendine ait bir yeri var. Dolayısıyla da öteki için bir karar verme şeyimiz yok, hakkımız yok, şansımız yok. Ötekinden bağımsız da karar verme şansımız yok. Çünkü ilişki kurmak zorundayız.
Hı hı.
Dolayısıyla konuşmak gereği var ve onun heterojenliğini kabul etmek, onun benden farklı olduğunu kabul etmek. Mesela bu azınlık meselesinde çok kritik bir olay.
Hı hı.
Ama liberalizme geldiğimiz zaman bundan farklı bir durum söz konusu. Yani bu kişiler benden farklı ama benimle ilgisiz.
Hı hı.
Kendi istediğini yapsın. Başarılı olursa olur, olamazsa olmaz. Benim sorumluluğum değil meselesi yani. Sonuçta dönüyoruz, hep o aynı noktaya geliyoruz. Birinde başkaları için sorumluluk taşımayan ve kendisiyle dolu bir anlamda, kendisinden çok emin bir özne var, birey.
Hı hı.
Liberalizm buna dayalı ve bu birey o kadar öne çıkıyor ki bireyin hakları tek korunması gereken varlık olarak gözüküyor.
Hı hı.
O zaman mesela şimdi bir küçük sıçrama yapalım. Mesela bu aşı olayı, aşı karşıtlığı. Şimdi bir liberal için aşı karşıtlığı çok normal.
Hı hı.
Ben istemiyorum arkadaş diyor, inanmıyorum diyor.
Hı
Niye aşı olayım diyor.
hı.
Demokrat için çok garip bir durum çünkü diyor ki sen sorumluluk taşıyorsun, başkalarını hasta edebilirsin.
Evet.
Demokrat olarak şunu söylüyoruz biz o zaman. Hiç evinden çıkmayacaksan ve kimseyle konuşmayacaksan aşı olma arkadaş.
Evet.
Ama başkalarıyla temasta isen sanki o temas hiç anlamlı değilmiş, hiç önemi yokmuş o ilişkinin ve tek önemli olan senmişsin gibi davranamazsın.
Hı hı. Evet.
Ve bu da işte mesela ahlaki bir mesele.
Evet.
Aşı karşıtlığı ahlaksızca bir tutum aslında.
Evet.
Çünkü tamamen kendini, egoist ya, egoist bir tutum.
Sadece kendisini düşünüyor. Evet.
Kendini düşünüyorsun sadece yani. Gerekçen ne olursa olsun. Kendini düşünüyorsun. Ötekinde kendini düşünemiyorsun çünkü ilişkinin içinde bir kendin oluyorsun.
Evet.
Bu da esas mesela felsefi olarak bakarsak bu da çok temel bir fark. Liberal kişinin birey olması için gereken şey kendi yetişmesinden ibaret.
Hı hı.
Kendi yaşını alıyor, belirli bir yaşa geliyor, ne istediğini biliyor. Onun dışında bir şey yok. Ama bir demokrat açısından bakıldığı zaman ilişkilerimizin içinde insan oluyoruz. İlişkilerimizin içinde ben oluyoruz. Ve bu ilişkiler hiç bitmiyor. Yani anne ile başlıyor, anne çocuk olarak başlıyor ama sürekli genişliyor, genişliyor ve hangi ilişkinin diğerinden daha önemli olduğunu bilmek de mümkün değil.
Evet.
Her ilişki bir başka sorumluluk, bir başka norm getiriyor ve her birinin içinde bir anlamda kendini yeniden görüyorsun, kendini yeniden yaratıyorsun. O yüzden de o ilişkilerden bağımsız bir şey değilsin. Bu yüzden demokrat bir kabile de yamyam olabiliyor.
Evet.
Çünkü o da bir ilişki ve o yamyamlık sayesinde kendisi oluyor.
Böyle baktığın zaman yamyamlık bambaşka bir yere oturuyor. Ama çok egoistçe de bakabilirsin.
Evet.
Açtım, yedim ya da yani o zayıftı, yakalarım, yerim diye de bakabilirsin. Ki piyasa sistemi tam budur aslında.
Evet.
Çünkü yani zayıf olan iflas etsin, zayıf olan fakir kalsın, güçlü olan ayakta kuracak.
Güçlü olan ayakta dursun.
İşin mantığı bu. Böyle dediğin zaman evet, bu bir yamyamlık türü ve aynı zamanda da liberalizm.
Liberalizm. Serbest piyasa.
Yani evet, serbest piyasa, şunu da söyleyeyim, serbest piyasa devletlerin varlığıyla ortaya çıkmış olan bir şey. Serbest piyasa serbest olmama altyapısı üzerinden kurulmuş.
Hı hı.
Yani şu anda kurduğumuz serbest piyasayı hukukla korumanız, polisle korumanız gerekir. Yoksa serbest piyasa olmaz.
Hı hı. Evet.
Kontrolden çıktığı zaman gerçekten serbest olur. Hani ama o zaman şu andaki piyasa olmaktan çıkar.
Hı
Bugünkü piyasa yani eşitsizliği üreten ve tekrarlayan,
hı.
bunu garanti eden bir piyasa ancak adı serbest ama aslında serbestliğin engellenmesiyle oluyor bu hukuken.
Şey de aslında serbest kelimesinin gerçek karşılığına da uyuyor hocam. Ben o serbest kelimesinin nasıl değiştiğini öğrendiğimde, asıl anlamını öğrendiğimde şaşırmıştım biraz.
Hı.
Ser baş demek, best bağlı demek.
Baş demek.
Aslında serbest, özgür, free anlamından çok başı bağlı kelimenin tam anlamı.
Evet, tabii.
Ve burada aslında oturuyor.
Evet, aynen öyle.
Tekrar geri dönüyor yani. Gerçek anlamına geri dönmüş oluyor.
Ya evet, aslında özgürlükten uzaklaşmışsın.
Evet.
Özgürlükten uzaklaşmış olduğun için de bir başka daha dar tanımlı bir duruma özgür demek zorunda kalmışsın.
Evet.
Ve liberalizm bunu meşrulaştıran şey. O yüzden de demokratlık açısından baktığımız zaman çok sevimli bir şey olduğunu söylemem biraz zor.
Evet.
Ama liberalizmi otoriterliğin karşısına koyduğumuz zaman ve ikisinden birini seç deselerdi, tabii ki liberalizmi tercih edebilirdim.
Evet.
Yani o açık.
Peki İlker Bey'in yargılamalarından <laughs> sıra gelmedi galiba. Onun yerine ben sorayım. Siz hemen bu liberalizmle de bağlantılı olarak siz yetmez ama evetçi miydiniz hocam?
Hayır, hiçbir zaman yetmez ama evetçi olmadım ben. Baştan o zaman yazdım da. Çünkü ben düpedüz evetçiydim. Yani çünkü bir vatandaşım, önüme bir referandum geliyor. Evet mi, hayır mı? Yani yetmez ama evet demek çok abes bir şey. Çünkü zaten hiçbir şey yetmez. Yani her zaman daha iyisi vardır. Her şeyin daha iyisi vardır. Ben ona yetmez ama evet diyorsam çok kibirli bir tutum alıyorum demektir. Yani aslında ben daha üstten bakıyorum. Ben daha kaliteliyim diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte ne yapalım? Hani bu sefer yetmiyor ama hani bu sefer idare edelim falan.
İdare edeceğiz.
Dolayısıyla ben o zaman da öyle yazdım. Yani ben düpedüz evetçiydim. Ve bir vatandaş için de ondan ötesi yok yani zaten. Ve yetmez ama evet bu anlamda epeyce liberal ya da solcu ki çok benziyorlar birbirlerine. Onlar kendi aralarında çok farklı olduklarını sanıyorlar ama zihniyet açısından ve felsefi açıdan baktığımız zaman bugünün solcuları, bu günümüzün yani Sovyetler Birliği sonrası anlamında.
Kavga da ediyorlar. <chuckles>
Günümüzün solcuları bayağı zaten liberalleştiler ve liberalizmde de çok iç içeler.
Hı hı.
Biraz da vicdan yapıyorlar. Yani o kadar kötü pozisyonlar savunmuşlar ki şimdi liberalizme sığınarak biraz vicdanlarını belki hani işte tazelemek istiyorlar diyeyim.
Hı hı.
Onların da bir bölümü öyle yetmez ama evet dediler. Böylece şunu demiş oldular. Biz o evet diyen güruhtan değiliz ha.
Hı hı.
Yani biz farklıyız. Biz başka bir, biz elitiz, biz elitiz demiş oldular.
Evet diyoruz ama yani. Evet. Evet.
O yüzden yetmez ama evet'e iki büyük yani eleştiri var. Bir tanesi tamamen kaba, vulger eleştiri. Yani işte daha otoriter zihniyetli olanların ya da bunlar dindar, siz dindarlara destek verdiniz falan diyenlerin yani çok kale alınması gerekmeyen hakikaten çok düşük kalite bir eleştiri var.
Hı hı. Evet. Ucuz.
Ama bir başka eleştiri daha var. Yani niçin insan yetmez ama deme gereği duysun?
Hı hı.
Bu nasıl bir psikolojik ihtiyaç ki yaşadığın toplumda senin önüne gelen olumlu bir referandumda, çünkü o referandumun bütün maddeleri olumluydu.
Hı hı. Hı hı.
Sonradan Anayasa Mahkemesi'nde bozulduğu için bu hale geldi. Onu da hatırlamak istemiyor insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Referandumun bütün maddeleri gayet demokratik adımlar içeren maddelerdi ve böyle bir şeye ille de yetmez ama deme ihtiyacı duyuyorsanız bu sizin psikolojik olarak çok sağlıklı olmadığınızı gösteriyor aslında. Ya da bu toplumun üyesi olmaktan biraz gocunduğunuzu gösteriyor.
Evet. Hı hı.
İnsan buna yani evet mi hayır mı arkadaş önüne bir şey geliyor. Apaçık şekilde iyi olduğu belli olan bir referandum içeriğiydi o. Dolayısıyla ona evet demeyen zaten yani demokratlığa en ufak bir şekilde yakın değildir. Çok açık o.
Hı hı. Bir de ben o yetmez ama evetçileri, yetmez ama evetçilerden bahsederken işte hakaretler ediyorlar yıllardır. Bütün bu olan olumsuz şeylerin müsebbibi onlarmış gibi. O zaman hayır diyenlere de bir baksalar, hayır diyenler kimlerdi?
Abi bir de şöyle bir şey, o eleştirilerin en önemli noktası, yani şimdi o referandumda diyelim ki 15 tane madde vardı, hatırlamıyorum kaç madde vardı.
Hı.
Onun bir tanesi hariç diğerleriyle ilgili hiçbir eleştiri zaten yok. Hepsi zaten olumlu.
Yapılamaz da zaten öyle bir eleştiri. Evet.
Yok, tek bir madde üzerinden eleştiri yapılıyor. Yargının Gülen cemaatin eline geçmesi.
Hı hı.
Peki onu sağlayan madde referandumda var mı? Yok.
Yok.
Referandumdaki madde tamamen bunu engelleyen maddeydi. Yani referandumdaki madde evet dendi ve Gülen cemaatinin yargıyı ele geçirme imkanı kalmadı. Sonra ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne götürdü ve Anayasa Mahkemesi o maddeyi değiştirdi. Öyle bir değiştirdi ki Gülen cemaati yargıyı ele geçirdi. Ve şimdi bu insanlar yetmez ama evetçilere laf ediyorlar. E peki kardeşim CHP'ye, Anayasa Mahkemesi'ne, yani bu devletin kendisine falan hiç laf eden yok yani.
Evet. Peki hocam, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Görüşmek üzere haftaya.
Görüşmek üzere.